Yolun Başındayken programından herkese tekrar merhaba. Üniversite tercihlerinde son bir hafta üniversiteli olma yolunda adaylara eşlik ediyoruz. Adım adım birlikte ilerliyoruz. Her gelen konuğumuz farklı vurgu yapıyor. Diyorlar ki ortak paydada kendini iyi tanı, İç sesine bak. Şimdi ben de diyorum ki o iç ses ne söyleyecek yeteri kadar bilgi yoksa. Dolayısıyla bir takım soru grubu var. Kendinize şu sıra özellikle sormanız, yöneltmeniz gereken. Çünkü o doğru sorular size doğru yolu gösterecek. Hadi hatırlayalım o sorular neydi? Kendinize hangi doğru soruyu sormanız gerekiyor? Benim bu alana ilgim var mı? Hangi alana ilgim var? İleride ne yapmak istiyorum? Acaba isteğimle yeteneğim uyuşuyor mu? Bazen bu da oluyor. Diyor ki işte bu bölümü bitirince çok iş varmış, çok para kazanacakmışım, istiyorum. Ama acaba o alana yeteneğin var mı? Bu ikisinin uyuşması çok önemli. Ve sonra ne dedik? Geçen gün kağıdı kalemi al, yaza çize çalış ve bu eksende çıkan bölümler hangisi? Seçeneklerini daralt. Çünkü beyin seçeneklerini daraltmayınca seni zorda koyuyor. Çünkü seçeneklerinizi daraltıp sade bir şekilde berrak bir zihinle o tabloya bakmanız gerekiyor. Şimdi bugün bunları konuşacağız ama önemli bir şey daha var. Biliyorsunuz hep konuşuyoruz bu dönemlerde, özellikle tercih dönemlerinde hep geleceğin meslekleri nelerdir? İşte bu sene öne çıkan bölümler şunlar olacak. Bazı alanlara işaret ediliyor. Peki bu doğru bir şey mi? Acaba geleceğin mesleklerine mi bakmak gerekiyor? Geleceğin marifetleri mi? Acaba becerileri mi? Neden bahsediyoruz? Duygusal zekadan bahsediyoruz, girişimcilikten bahsediyoruz, liderlikten bahsediyoruz. Bugün programımızda bunları konuşacağız. Programımıza hoş geldiniz, başlıyoruz. Maltepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şahin Karasar bizimle birlikte. Hoş geldiniz Şahin Hocam.
Hoş bulduk sevgili hocam.
Önemli bir süreçte bir araya geldik çünkü gerçekten çok heyecanlı adaylar. Her kafadan da bir ses çıkıyor. Yani ailenin beklentileri var, işte bu geleceğin meslekleri, yapay zeka şu mesleği ortadan kaldıracak, böyle kaygılar var. Öncelikle tercih yapacak adaylara onların Şahin abisi olarak ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Tabii aslında yolun başındayken verecekleri karar, dinleyecekleri nasihatler ve yapacakları tercih yolun sonunun nasıl olacağını önceden bir nebze olsun belirliyor. Bu bakımdan öğrencilere vereceğim nacizane nasihat şu: hayatın gidişatını çok iyi gözlemlemeleri, okumaları ve özümsemeleri gerekiyor. Dört nala giderken üniversite tercihlerine doğru bu sene örneğin üniversite, lise son sınıfta olan öğrenciler Mayıs ayında birden dünya genelinde bir salgın patladı, bir pandemi koptu. Ne oldu? Bizi bütün hayatımızı yeniden sorgulamamıza, ebeveynle ilişkilerimizi yeniden değerlendirmemize, akranlarımızla iletişimimizi belki yeniden kurgulamamıza sebep oldu. Dolayısıyla bir arkamıza yaslanıp düşünmeye başladık. Ne yapıyorum, nereye doğru koşuyorum, neredeyim, nasıl olmalıyım? Sadeleştik, farkındaysanız her anlamda sadeleştik, küçüldük, daraldık.
Evet.
Dolayısıyla aslında hayata daha iyi odaklanmak için bir fırsat doğdu bizlere. Bu da Benim akademiye bunu uyarlamam şöyle oldu, üniversite yaşamına bunu uyarlamam şöyle oldu. Diploma kadar, iyi bir eğitim kadar, iyi bir kampüs kadar değerlerle birlikte büyümek, yetişmek de önemli diyorum. Ve gençlerimize mutlaka ve mutlaka iyi bir akademik yapılanmanın 21. yüzyılın yetkinlikleriyle artı bizim kendi kadim değerlerimizle harmanlanması gerektiğini söylüyorum.
Aslında güzel bir özet oldu bu açıklamanız. Çünkü dediniz ya, tüm bu yaşananlar bize hızla adapte olmamızı gerekli kıldı ve adaptasyon yeteneği ne kadar önemliymiş, yetkinliği, bunu deneyimledik. Ve duygusal zekaya çok işaret ediliyor. Yani işte yaratıcı olacaksın. Hangi bölümü seçersen seç. Yani bazı alanlara has değildir bu yeniden öğrenme, girişimcilik. Ya, sağlık da seçsen girişimci ol. Sosyal bilim de olsa, fen bilimi de olsa bazı beceriler, özellikle McKinsey'in 2020 raporunda bunlar çok öne çıkıyor. Mesela teknolojiyi doğru kullanma. Dolayısıyla biz bu marifetleri, becerileri çocuklara aktarmak için belki eğitimimizin yapısını, eğitim modellerimizi de gözden geçirmeye başladık, değil mi?
Tabii mutlaka. Şimdi McKinsey ilk defa bu sene biliyorsunuz bu eğitimle ilgili yaptığı çalışmalarda, araştırmalarda Türkiye'yi de işin içine kattı.
Evet.
Türkiye'den data derledi. Türkiye'den derlediği dataları raporladı.
Evet.
Bu anlamda tabii bu işaret ettiğiniz alanlar çok önemli olmakla birlikte aslında tıpkı geçtiğimiz dönem yaptığımız uzaktan eğitimin belki önümüzdeki dönem karma bir modelle, hibrit diye tabir edilen uzaktan ve yüz yüze modelin karışımıyla olabileceği gibi bütün bu yetkinlikleri kapasite arttırımı anlamında, entelektüel kapasite arttırımı anlamında kullanıyor olmamız çok önemli. Bir anlamda paralel processing denen birçok işi aynı anda düşünüp yapma, aklımızdan geçirmeyi başarabiliyoruz ama yapmayı zaman zaman başaramıyoruz.
Doğru.
Bunları bir araya getirme, çeşitli yetkinlik odaklarını tek rolde toplama. Siz de iletişimcisiniz, biz meslektaşız. Eskiden bu işlerin her biri büyük ekiplerle yapılıyordu. Şimdi görüyorsunuz stüdyoda 3-4 arkadaşız ve her şey yapılıyor.
Hı hı.
En iyi şekilde de ekranlara yansıyor.
Hatta bir kişi elinde akıllı bir telefonla işin yönetmeni, senaristi, editörü, her şeyi olabiliyor teknolojiyle.
Tabii, tabii. Tabii eskiden stüdyolar biliyorsunuz çok özel yerlerdi. Şimdi her yer neredeyse stüdyo olmaya başladı filan.
Stüdyo ortamına dönebiliyor. Evet.
Dolayısıyla bu girişimcilik, yaratıcılık, duygusal zeka tabii daha da önem kazanmaya başlıyor. Çünkü dünyayı ne tür krizlerin beklediğini bilmiyoruz. Şimdi sağlıkla ilgili bir kriz yaşadık. İnşallah böyle şeyler yaşamayız ama farklı zamanlarda farklı krizlerin yaşanması ihtimali gittikçe güçleniyor. Çünkü bir siber savaştan söz ediliyor, ekonomik savaşı körükleyen ve destekleyen bilişim savaşlarından söz ediliyor filan.
Doğru. Hı hı.
Bunlar gündeme geldiği zaman yönetmemiz gereken yeni krizlerin olabileceğini düşünüyoruz. Yönetmemiz gereken yeni krizler olduğunda işte bu duygusal zeka, soğukkanlılık, kolay adapte olabilme, dönüşebilme, değişimden korkmamak lazım.
Hı. Hı hı.
Değişim çok önemli bir şey ve çok gerekli bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlamda kendimizi bu hayata adapte edecek yetkinliklerin de üniversite sıralarında akademik bilgiyle beraber bize verilmesi gerektiğini düşünüyorum ve ben de Maltepe Üniversitesi'nde bunu bizzat uyguluyorum.
Yani şartlar ne olursa olsun adapte olabilme. Duygusal zeka nasıl gelişir peki? Madem bu kadar önemli bir şeyden bahsediyoruz. Duygusal zeka nasıl gelişir? Soğukkanlı olmak dediniz. Yani bir kriz var, soğukkanlı ve o krize bir çözüm bulacak. Dolayısıyla çözümcü, hayat boyu öğrenen, değil mi?
İyi bir gözlemci, kendini bile gözleme yeteneğine sahip olan, kendini karşıya oturtup kendine bakıp bu insan ne yapıyor, nereye doğru gidiyor, doğru mu yapıyor, yanlış mı yapıyor?
İyi bir gözlemci olması gerekiyor. O da önemli. Dışarıdan bakma. Hmm.
Bu bir muhasebe, bu aslında bizim kültürümüzde, geleneğimizde var bu muhasebe meselesi.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla bütün bunları ince eleyip, sık dokuyup kendimize bir format atmamız gerekiyor.
Format atmamız gerekiyor. Yani öngörülü müyüz, proaktif davranabiliyor muyuz? İçgüdülerine güven, empati kurma, karşıdakini anlama ve duygularının da mantığının da sorumluluğunu al. Yani biraz böyle artık adaya da çok iş düşüyor. Yani bu üniversite bana ne katar diye beklemeyecek, kendi dolduracak.
Tabii.
O üniversite belki ona o ekosistem, o kültürü sağlıyor ama gerisi gene çocukta bitiyor, değil mi?
Tabii hep söylüyorum ben, talepkar olması lazım öğrencilerin.
Öğrencide bitiyor. Hı hı.
Kendine sunulanla yetinmemesi lazım. Daha fazlasını istemesi lazım.
Hı hı.
Çünkü o imkanlar var ve ortada. Bunları kullanmakta, en etkin bir biçimde kullanmakta mentor diye tabir ettiğimiz öğretim üyesiyle mentee diye tabir ettiğimiz bir anlamda öğrenici olan öğrencinin arasındaki diyalogla ilgili tamamen.
Diyalog. Şimdi Sayın Hocam istiyorsanız oturarak devam edelim.
Memnuniyetle.
Mentee mentor demişken tersine mentorluk, siz bunu en iyi uygulayan rektörlerden birisiniz aslında. Danışmanlarınız var öğrencilerinizden. Onlara danışıyorsunuz. Hani bu Z kuşağından öğreniyoruz diyoruz ya. Bu sanırım çok önemli değil mi?
Bunu ilk defa uyguladık biz Türkiye'de yüksek öğretimde. Bizim hizmet verdiğimiz kitle 17-25, 18-25 yaş grubu bir kitle.
Hı hı.
Onların beklentilerini en iyi onlardan öğrenebiliriz dedim.
Hı hı.
Dolayısıyla kendime çok böyle başarılı profesörler falan değil de tabii onların yanında öğrenci kitlemizden, bizim Maltepe Üniversitesi'nin okul öncesi, üniversite öncesi eğitim kurumları, Marmara Eğitim Kurumlarından ve üniversitemizin öğrencilerinden öğrenciler seçtim. Üniversite hayatından ne bekliyorlar? Bu öğrencilerin öğrenme alışkanlıkları nasıl?
Hı.
Zaman geçirdikleri mecralar neler? Aralarında neler konuşuyorlar? Üniversitede sınıfa girdikleri zaman ne kadar süre konsantre olabiliyorlar? Bunları birinci ağızdan ve deneyimsel olarak öğrenmek gerçekten çok kıymetli.
Hı hı.
Dolayısıyla bu öğrencilerden seçtiğim danışmanlar, en fazla istifade ettiğim arkadaşlar üniversitenin Yeni Türkiye'deki ve yeni YÖK'ün motivasyonuyla düzenini kurgulamak için.
Şimdi aslında yeni liderlik de bunu bekliyor sanırım, değil mi? Yani o kuşakların buluşması. Çünkü her kuşak birbirini etkiliyor. Şöyle bir Çin atasözüydü zannediyorum. İşte bir kuşak bir önceki kuşağın diktiği ağacın altında serinler. Yani aslında o kadar örüntülü ki bir halı, kilim dokuması gibi birbirine bağlı. Dolayısıyla o bilginin aktarması da önemli. Önceden biz genelde işte eskilerden öğrenirdik, dedelerimizden öğrenirdik ama genç kuşaktan da öğrenecek çok şey var.
Tabii şimdi ifade ettiğiniz gibi Görkem Hocam, hayat böyle nakış işler gibi yürüdüğünüz bir süreç.
Hı hı.
Bunu evladınızda hissediyorsunuz, eşinizde, kardeşinizde, sorumluluk alanınızdaki herkeste hissediyorsunuz yaptığınız bu fedakarlığı ve sizin için yapılan fedakarlığı. Dolayısıyla bu noktada bizlere emanet edilen öğrenciler de üniversite sıralarında bizim yönetimimize, kontrolümüze, mentörlüğümüze girdikleri andan itibaren artık biz de o kaygıyla onları ilmek ilmek nasıl hayata hazırlarız? Bir akademik bir şeyler kazandıracaksın.
Hı hı.
21. yüzyılın yetkinliklerinden en azından haberdar edeceksin. Kazanmak tabii kendi biraz daha kabiliyet ve kapasiteleriyle de ilgili.
Hı hı.
Ama biz en iyisini hayal ediyoruz ve hayal etmenin de bir bedeli yok ücret olarak.
Evet, evet.
Etmişken en iyisini hayal edelim ve en iyisini yapalım diye koşturuyoruz.
Hı hı.
Şimdi pandemi döneminde biliyorsunuz ki bu genç nesil tekrar annesini babasını aramaya başladı.
Tabii.
Eskiden tatile gidenler tatile gitmedi ama en azından telefonla da olsa aile büyüklerini aramaya başladı. Yani tekrar böyle bir eskiye, özüne dönüşe vesile olan süreçler. Nakış nakış işlemek bu süreçleri, bu yetkinlikleri, bu eski alışkanlıkları kazandırmak, bu değerleri tekrar nakşetmek için gençliğe bir fırsat olarak düşündük bunları. Biz de nacizane kendi üniversitemizde bunlarla ilgili uzaktan eğitim programları, hiç olmazsa çocuklar bu vakitlerini boş geçirmesinler falan diye bu değerlerle ilgili uzaktan eğitim programları yaptık.
Hı hı.
Çok da istifade ettiler. Tabii şunu artık söylemek istemiyorum ben. Maltepe Üniversitesi 25. yılına koşuyor. Kurucu vakfımız ve üzerine inşa ettiğimiz, üniversite üzerine inşa ettiğimiz eğitim kurumları 50. yılına koşuyor. Marmara Eğitim Kurumları.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim çok fazla kendimizi anlatmamıza ihtiyacımız yok. Onun yerine biz öğrenciye daha fazla ne katabilirizin kendi kendimize arayışı içindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Nacizane bu tür programlarda da ben üniversiteyi anlatmaktan çok eğitim politikaları, ekonomi politik, yeni paradigmalar filan üzerinde durmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Mesela dünya acayip bir ekonomik kriz şu anda yaşıyor.
Nasıl etkileyecek acaba bütün bunlar?
Bütün dünya yaşıyor bunu.
Evet, evet.
Türkiye burada negatif ya da pozitif ayrışmıyor. Biz de dünya ile birlikte bunu yaşıyoruz. Bu noktada tabii Yine gençlere ben bütün açılış ve kapanış törenlerinde şunu nacizane ifade etmek istiyorum. İçinde bulunduğunuz şartları en iyileştirmek noktasında kendinizi donatın. Ama ondan sonra şükrünüzü eksik etmeyin.
Hı. Hı hı.
Çünkü hep bizden daha iyileri olduğu gibi hep bizden daha kötüleri de olacak İnsan olarak.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu yaşananlar da üniversite tercihlerini çok etkileyecek aslında. Mesela ekonomik kriz dediniz. Gençlerin o burs olanaklarına da çok dikkat etmeleri gerektiğine inanıyorum. Çünkü yani belki vakıf üniversitesine gitmese mi, yetiştirebilir miyiz, yapabilir miyiz? Şehir dışında okumaya gönderecektik ama hani şimdi şartlarda ne olacak, belli mi olacak diyen aileler de var. Onlara ne söylemek istersiniz?
Tabii vakıf üniversitelerine burada büyük sorumluluk düşüyor. Bugüne kadar öğrenciler bizi bir yerlere taşıdı bir anlamda.
Hmm.
Bugünden sonra da bizler öğrencileri bir yerlere taşıma noktasında daha fazla özveride bulunacağız.
Dayanışma içinde.
Onun için biz tam da bununla ilgili olarak kendi hikayeni yaz diye bir konsept geliştirdik ve bu kavram içerisinde bize hikayesini yazan, bize hedeflerini, amacını, iddiasını ortaya koyan ve bizim de bu anlamda ikna olduğumuz arkadaşlarımızla çok daha farklı burs programlarıyla yolumuza devam edeceğiz.
Hı hı. Teşvikler, burslar veriliyor.
Evet.
Hı hı. Şimdi tercih davranışları acaba nasıl etkilenecek? Şu meseleye nasıl bakıyorsunuz Sayın Hocam? Geleceğin meslekleri. İşte artık dijitalleşme, yazılım mühendisliği, bazı alanlar öne çıkıyor. Şu alanda seçim yaparsanız yarı yolda kalabilirsiniz falan. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi aslında geleceğin meslekleri, mesleklerin geleceği, bunlar çok örtüşen kavramlar. Yapay zeka denen mesele artık işe koşulduğu zaman, örneğin Türkiye çapında yapılan şeylerde 7 milyon kişi işini kaybediyor belki.
Hmm.
Şu anda konvansiyonel yaptıkları işi, ama bir 9 milyon kişi de yeni iş alanı kazanıyor.
Hı hı.
Yeni iş alanı yaratılıyor.
Hı hı.
Unutmayalım ki yapay zekayı geliştiren zeka bir insan zekası.
Evet.
Dolayısıyla biz her zaman için kendimizi en iyi şekilde kullanıp, kodlayıp, geliştirip hayata hazırlar isek eğer, bütün bu zorlukları, bütün bu geleceğin meslekleri diyebileceğimiz kendilerine değişik isimler katarak üniversitelerde farkındayım, bu alanları yeniden öğrencilere sunuyorlar filan ama yani iktisat iktisattır, girişimcilik girişimciliktir, işletmedir.
Evet, değişik isimler katarak. Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu kadim alanların isimlerini değiştirmek çok da doğru değil diye düşünüyorum. Onun yerine bu yapıların, bu müfredatların içerisine 21. yüzyılın yetkinlikleri, biraz değerler, biraz öngörü ile ilgili modüller eklediğimiz zaman aslında hem akademik olarak yapmak istediğimiz işi iyi yapmış olacağız, hem de onları geleceğe daha ayakları yere basan bir biçimde hazırlamış olacağız.
Hı. Yani asıl olan yeni dönemin popüler isimleriyle dönüştürmekten ziyade var olanı güçlendirmek, günümüze uygun hale getirmek, bu daha kıymetli değil mi?
Evet. Evet. Yani bizi koronadan nasıl korunuyoruz?
Sabun. 1000 yıldır sabunla korunuyor insanlar hastalıklardan, değil mi?
Evet.
Bir şeyler, çok ekstraordinary bir şeyler icat edilmedi.
Hı hı.
Akademik camiada da öğrenciye dokunan, onun hayatında farklılık yaratabilen akademik kadrodur esas olan.
Hı hı.
Tabii bunun yanında kampüsü varsa bu pozitif ayrıştırır. Çeşitli aktiviteler, etkinlikler pozitif ayrıştırır ama hoca öğrenci iletişiminden bahsediyoruz neticede.
Evet. Şimdi son dakika öğrenciler de sizi çok özlemiş olmalı. Çünkü kampüsü özlediklerini ifade ediyorlar. Uzaktan eğitim iyi gitti ama kampüsü çok özledik diyorlar. Geçen gün bir ilköğretim öğretmeni şunu söyledi. Kar daha tatili olsa da bizi eve gönderseler <laughs> diyen çocuklar okul açılsın anne diye ağlıyorlar evde dedi.
Evet.
Umuyoruz ki bir an önce, değil mi, üniversite adayları da üniversiteliler de kampüslerine kavuşur.
İnşallah. Gerçekten bu mesajları ben de çok almaya başladım. Kampüs onlarsız sessiz, kampüs onlarsız tatsız.
Hı. Hı hı.
Çünkü çok güzel paylaşım ortamları yakalıyoruz biz öğrencilerimizle kampüste. Onlar hepsi benim kardeşlerim ve hepsi başımızın tacı.
Hı hı.
Aileleri de gözleri arkada kalmasın. Onların evlatları bizim de evlatlarımız. En iyi şekilde onları hayata yetiştirip yolcu edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Maltepe Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şahin Karasar bizimle birlikteydi. Kısa bir aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.